Murat Soner'den dediler video varmış. Ne varmış Murat Soner'de? Kağıttan Hayatlar. İzlediniz mi? Bak ben bunu yayında izlemedim.
Bu
Kağıttan Hayatları izlediniz mi?
Ben izlemedim. Senin yüzünden spoiler yedim abi.
Allah spoiler'ı çaktım Kordi'ye. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu filmi izlediğim için Murat Soner'in yaptığı yorumları en azından bilinç bir şekilde ben de yorumlayabileceğim. Ama izlemediyseniz eğer spoiler olabilir, bilmiyorum. Normalde yazıyor mu başlığına emin değilim ama kötü abi. Bence film güzel bir film. Sadece tek dur bir izleyelim, aynı eleştiri yapacak mıyız?
videoda spoiler en sonda. Eğer spoiler'a kadar anlattıklarımdan dolayı artık çok da şey değil yapıştır gelsin derseniz o kısma da devam edebilirsiniz.
Tamam, sonundaymış.
Öncelikle film orijinal bir Netflix filmi.
Artı bir, 6,5 puan, 7, 6,5 veririm. Aynı.
Kısmet derseniz yani evet, çoğu Netflix filminden heyecanlı Röntgen filmi var. Daha önce de yerli olarak çok başarılı örnekler görmedik ama az sonra söyleyeceklerimden bağımsız olarak bu film Netflix'in yerli filmler arasında en film gibi film bana göre.
Doğru.
Şimdi bu cümleyi açtırmayın bana, tam karşılığı bende de yok. Yani sizi öyle çok etkisinde bırakmayacak ama madem Netflix faturası eve gelen su faturasına yaklaştı, ne kadar izlesem az diyene kötü bir alternatif değil. Ama yine memleketimde oyuncuya kıran girmiş gibi Çağatay Ulusoylu Hakan Muhafız'la Çağatay Ulusoylu Yeşilçam dizilerinin arasında izlediğimiz bir başka Çağatay Ulusoylu yapım Kağıttan Hayat.
Kağıttan Hayatlar. Bir kere şu çocuğun oyunculuğu mükemmel. Birinci yorumum bu.
Yani anladık ki dijitalinde yerli televizyonlardan hiçbir farkı yok. Herkes senaryosuna değil oynayan kişiye güveniyor. Çünkü bizde film ya da dizi isimleri değil, Kıvanc'ın dizisi, Çağatay'ın filmi gibi kalıplar var. Neyse biz şu başrol erkeğin ağzı burnu güzelse oynadığı da güzeldir diyen, muhtemelen filmin adını da
Kağıttan Hayatlar.
diye okuyanları bir kenara bırakalım da geçelim esas
Sen Kordi bugün yayın açacak mı?
Açacağım abi, niye?
mevzuya.
Ha? Hayır, soranlar var.
Açacağım niye?
Bayağıdır açmıyor musun da?
<chuckles> Abi işte uzun süre direnmediğim için bir günlük izin verdin, geldim.
Kaçta açacaksın? Bir dakika dur. Efendim?
<chuckles>
Tamam abi sağ ol. Söyle pardon.
İşte uzun süredir direnmediğim bağcıkları sökmeye çalışmadığım için bir günlük iznim var.
İyi bari böyle saat gece mi açacaksın?
E tabii işte geceye doğru falan.
Tamam hadi bir gibi falan aç ya. Sana geliriz. Yani eğer programı nasıl <laughs> istersen değil amına koyayım yani.
Nasıl istersen.
<laughs> Geç açacaksan ben böyle 12-1 arası salacağım ya.
Teşekkürler abi.
1'de falan.
<chuckles>
<laughs> Allah Allah ya. İnanılmaz ya. Millet sonra böyle anlıyor ya. Çıldıracağım.
<chuckles> Ayakkabından su içilir abi.
Hepinizi döveceğim ya. Bir gün hepinizi harbiden bir odaya toplayıp döveceğim ya.
Dur dur.
Neyden hayatlar? Kıt. Bu arada filmin adı daha önce Mücadele Çıkmazı'ydı ama La Casa de Papel'den cebine çok papel giren Netflix sanırım hiç olmadı isimden yürürüz diyerek İspanyolcası Vidas de Papel olan bir isme çevirdi.
Ben niye hatırlıyorum buralarını? Biz bunu izledik galiba bir ara. Birazını.
Vidas de Papel. Hı? Ve bu ismin aslında filme hiç uymadığından da az sonra bahsedeceğiz. Ve film bir dram filmi. Yani televizyondaki gözyaşı selinde boğulup dijitale daha yeni kaçtıysanız
Onları oturtuyorum karşıma hocam.
Mesela bu diziyi izlemedim hiç. Herkes çok güzel diyor.
Bakıyorum adamı görmüyorum ben ya.
Ben birkaç bölüm <laughs> yine detone oldum ya.
Sen bana ne yapıyorsun ya?
sizi karşılayacak son yerli yapım da bir dram.
Ali.
Gerçi komedi anlayışımızı düşününce en iyi bildiğimiz yerden devam etmek de mantıklı bence.
Söylemeyeceğim.
Çünkü dram konusunda ustalaşan bir sektöre komedi yap demek su tesisatçısına elektrik panosu yaptırmak gibi bir şey oldu. Film önce başrol karakterimizin hasta olduğunu anlamamız için acile gitmesi, ardından da bulunduğu mahallede ne kadar çok sevildiğini
Bir kere Çağatay Ulusoy'a böyle roller yakışıyor abi.
anlamamız için herkese selam vermesiyle başlıyor. Bak bu yenilik bize çok fazla.
Abla günaydın. Ör ör kış geliyor. Beyler afiyet olsun. Kolay gelsin.
Tamam, yerli yapımda mahalle standart, kalite opsiyonel, onu anladık. Karakterin de özünde iyi insan olduğunu anlamak için mahallede gelene geçene selam vermesi yeterli. De kurban olduğum acaba isimleri mi değiştirseydik?
Hasan abi hayırlı
Hayır, filmde oyunculuklar gayet güzel. Sadece yan karakterlerin, birkaç çocuğun ve birkaç kişinin oyunculuğu böyle bir sırıtıyor. Yani diğerleri o kadar iyi oynuyor ki bazen böyle birilerini işlemişler aralara. Onlar konuşunca ulan bu nasıl bir oyunculuk diyorsun. Bilhassa izleyenler için söylüyorum. Kalabalık bir ortamda doğum günü partisi gibi bir şey yapıyorlar, böyle kutlama gibi. Oradaki birkaç kişinin oyunculuğu mesela sırıttı.
işler. Aslan abi ne haber? Bakkallar ne yapıyorsun oğlum? Hadi kolay gelsin.
Neyse şu dakika olmuş. Filmden hala doğru düzgün hiçbir şey anlatmadım ya. Heh, filmde aynısı. Filmin başı önemli değil, her şey sonu için kıvamında. Filmde böbrek yetmezliği olan bir kağıt toplayıcısının bir kağıt toplama arabasından çocuk çıkmasıyla birlikte değişen hayatı konu alınıyor. Ve kağıt toplayan bir grup kimsesizin sokaklarda geçen dramatik yaşam mücadelesi anlatılıyor diyeceğim. Ama o da sıcacık mahalle insanları tontişliğinde anlatılıyor. Yani şimdi filmin adı Kağıttan Hayatlar olunca zannediyorsunuz ki sokağın zorluklarını, sokaktaki yaşam mücadelesini, çöplerde aranan umutları izleyeceğiz.
Abi adamın olayı o.
Ama yok. Koca bir depoda sürekli para sayan, iki boyanıp tadilat görse milyonluk evde oturan bir Best Model of Turkey ve deniz kenarında canlı müzik eşliğinde eğlenen bir grup görüyoruz.
Deli Bal'ı izledim.
Tamam eğlensinler, tabii ki eğlenmek herkesin hakkı. Da dram o kadar da kötü değilmiş dedirterek yapılmıyor yani. Bilmiyorum, belki hikaye değil sadece adı yanlıştır. Gerçi ben de neye takılıyorum.
Burak hoş geldin.
Bir başka memleketim dizisinde holding patronu kağıt toplayıcısı bile var. Efendim?
Garibanın halinden anca gariban mı anlar? Yani abonelik ücretlerine %50 zam yapıp ortak hesap kullanmayı da yasaklamaya hazırlanan Netflix'i düşününce... Neyse dönelim filme. İlerleyen sahnelerde de Mehmet Ali'yi kaybediyor. Sonra buluyor. Sonra yine kaybediyor. Sonra yine buluyor. Ali yok Ali Ali, Ali bulduk. Bilin bakalım sonra ne oluyor? Yine buluyor. Ara sıcaklarda da iki gerilim.
Neredeydin lan bugün? Kaçırıyorlarmış lan çocuğu.
Bu arkadaşın oyunculuğu çok güzel.
Yemin et Gonzi. Gonzi yemin et. Tamam. Yemin et. Yemin et.
Ya chat ne yaşıyorsunuz amına koyayım ya?
Bir yine döndü meme'ler, bir şeyler anlamadım.
Allah Allah. Chat'in kafası güzelleşti diyor biri de.
Birisi sevgilisini arıyor chatte. Merve buradaysan 3 yaz diyor.
Abi bambaşka kafalar dönüyor chatte ya. Bak Fulya da 3 yazıyor abi, delireceğim.
Geri kalan hmm yazıyor.
Ama yemin ederim. Yemin ya, yemin ederim.
Bir şey soracağım, biz niye hiçbir duygumuzu mesafeli yaşayamıyoruz? Hadi artık oyuncuların birbirinin akciğer tomografisini çektiği dizileri
Oo.
Hey maşallah be.
geçtim. Konu, duygu, cinsiyet, zaman, mekan her ne olursa olsun oyuncular sürekli repliğini birbirinin ağzının içine
Bak bu ne biliyor musun? Chat sıkıldık şu an izlediğin şeye hiç umursamıyoruz. O yüzden biz <laughs> kendi halimizde eğleniyoruz diye. Tamam, film hakkında ben yorum.
Bence şu an meme dönüyor. Bence sıkılmadılar.
Yok yok, sıkıldılar. Sıkıldılar da şöyle sıkıldılar. Bu filmi izleyenler için yorum yapacağım. Bir tane odak noktası var.
O herkes +1 attı.
Bak filmin bir tane odak noktası var. Sürprizi var. Yani vurgun noktasını o kadar erken belli etmişler ki filmin yarısında ulan olay bu diyorsun ve olay o çıkıyor. Bunu sonunda vursalarmış bambaşka bir hal alırmış film. Benim yorumum bu. Spoiler vermemek için konuşmuyorum ama zaten filmin ortasında anlayacaksınız mevzuyu. Orada diyorsun ki ya abi bunu sonunda vursana işte diyorsun. Film bir anda boka sarıyor. El birliğiyle göt ettiniz eyvallah. Tamam, Murat Soner'in gömmelerini